Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün print fonksiyonu ve formatlamayı göreceğiz. Bunu kapatalım. Burada yeni bir dosya açıyorum. Python 3 dosyası ve buna da print fonksiyonu diyorum. Print fonksiyonu. Şimdi biz kolay bir şekilde ben ekrana bastığımda, Shift Enter'a bastığımda herhangi bir şey yazmadan bunu kolayca ekrana yazabiliyoruz. Doğru, evet. Ama bu Jupyter Notebook için geçerli arkadaşlar. Yani öğretilen bir program bu. Yani herhangi bir büyük bir proje yaparken Jupyter Notebook'u kullanamayacağız. Onun için PyCharm'ı kullanacağız. İleride PyCharm'dan devam edeceğiz. İşte PyCharm'da bu ifadeyi direkt yazdığım zaman bu hataya neden oluyor. Bir tane fonksiyon istiyor sizden. O fonksiyonla print fonksiyonu. Print fonksiyonu ekrana bir şeyler yazdırmak için kullanılıyor arkadaşlar. Ben print Veysel dediğimde Veysel'i yazdırdı. Hatta farklı olarak şurada tek tırnak yok. Bakın görüyorsunuz. Ben print Veysel dediğimde artık daha anlamlı hale geliyor arkadaşlar. Şimdi ben bunları sadece tırnak içerisindeki ifadeleri değil, aynı zamanda değişkenleri de yazdırabiliyorum. Mesela sayı 1 eşittir 12 diyelim ve print sayı 1 dediğimde bana 12 cevabını veriyor. Printlerin içerisinde birden fazla ifade de alıyor arkadaşlar. Mesela sayı 1 eşittir 12 diyorum. Sayı 2 eşittir 24 diyorum. Ve print ile sayı 1 ile sayı 1 virgül sayı 2'yi ekrana yazdırabiliyorum. Ekrana yazdırırken aralarında belirli bir miktar boşluk oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda işlem de yapabiliyoruz. Mesela bu iki sayıyı toplayalım. Print diyorum. Sayı 1 virgül sayı 2 virgül sayı 1 artı sayı 2. Evet, bunu çalıştırdığımda 12, 4 ve 36, 12, 24 ve 36 sayısına ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Print'te özel karakterler var. Stringlerde kullanılan özel karakterler var. Mesela print diyorum. Diyorum ki merhaba dünya diyeceğim. Merhaba dünya diyeceğim ve ben bunları alt alta yazmak istiyorum. Alt alta yazmanın iki yolu var. Bir tanesi print merhaba, print dünya yazıp bunları alt alta yazabilirsiniz. Ama işlem uzar. İki satırda yapıyorsunuz onu. Ama bunu tek satıra düşürmemiz lazım. Yani programcı ne kadar az satırda yaparsa o işlemi o kadar güzel olur hani program.
Şimdi merhaba dünya yazısında dünyanın önüne ters slash işareti koyuyorum ve n koyuyorum. Bu alt satıra geçme komutu arkadaşlar ve ben bunu çalıştırdığımda merhaba dünya yazısı alt alta geliyor. Bir de ters slash t var. Ters slash t. Ters slash t de şunu yapıyor. Yine merhaba dünya yazısı üzerinden gidelim. Merhaba dünya diyorum. Ve şuraya ters slash ters slash t koyuyorum. Shift enter yaptığımda merhaba ile dünya arasında 8 karakterlik boşluk koyuyor arkadaşlar. Ters slash t de bu işe yarıyor. Sep parametresi var arkadaşlar. Sep parametresi de ne yapıyor? Aralarına boşluk koyuyor. Mesela print diyorum. Ben 3,4,5 diyeceğim. Sonra ben bunu yazdırdığımda ne olacak? 3, 4, 5 arasına boşluk koyacak. Ama ben bu arasındaki boşluğu yok edip aralarına nokta koymak istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Print diyorum. 3,4,5 koyduktan sonra bir daha virgül koyup sep parametresiyle bunların içerisine belirleyeceğim karakteri söylüyorum ve Shift Enter'a bastığımda 3.4.5 ifadesi karşıma gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi yeri gelmişken şunları yazarken arkadaşlar bunları tırnak içerisindeki ifadelere yazmamız lazım. Eğer değişkenlere ya da integer ya da float gibi veri tiplerine yazarsak bunları kabul etmiyor. Mesela ben alt alta 34 ile 25'i yazmak istiyorum. 25'i yazmak istiyorum. Ben bunların arasına gelip ters slash n koyduğum zaman hata verecek. Hatta şöyle de düşünebilirsiniz. Yani 34 virgül 25 şimdi virgülden sonra bunu tırnak içerisinde yazayım dersiniz. Mesela şöyle. Pardon. Tırnak içerisinde değil. Evet. Tırnak içerisinde yazayım dersiniz arkadaşlar. Onun için şöyle koyup şuraya da virgül koyup yaparsanız evet bu şekilde oluyor arkadaşlar. Eğer ters slash n'i eğer değişkenlerin ya da integer ifadelerin içinde kullanmak istiyorsanız ne yapmanız lazım? İkisinin arasına tırnak içerisinde ters slash n demeniz lazım arkadaşlar. Bu şekilde yazıyor. Alt satıra geçiyor. Yani alt satıra geçince bu şekilde yapabiliyorsunuz değişkenleri. Yeri gelmişken söyleyelim dedik. Bir de yıldızlı parametreler var. Yıldızlı parametreler. Yıldızlı parametreler yaptığınız ifadeyi ayırmak için. Mesela ben buraya Python yazacağım. Bunun önüne yıldız koyduğum zaman arkadaşlar bu bütün karakterleri, içindeki bütün karakterleri ayıracak. Hemen yapalım.
Diyorum ki ders eşittir tırnak içerisinde Python yazıyorum. Python yazıyorum. Ve bunun önüne yıldız işareti koyuyorum. Pardon. Evet, yanlış yaptık arkadaşlar. Şuraya biz parantez koymayacaktık. Şimdi çalıştık. Yok. Pardon ya. Kafa gitti. Bunları print fonksiyonunun yıldızlı parametreler arkadaşlar print fonksiyonunun bir elemanı, bir kullanım şekli. Onun için bunu print fonksiyonunun içinde yazacağız. Print diyeceğim. Ben yıldız koyup bunun içerisine Python dediğim zaman arkadaşlar bunu yazarken ne yapacak? Her birini ayıracak. Yani şu şekilde yazdık arkadaşlar. Print diyorum. Yani şunun kısaltılmasını yazdık. Önce P yazdık. Sonra bunu Y yazdık. Eğer uzun uzun yazmak isteseydik bu şekilde yazacaktık. Evet, hala bitiremedim yani bunu yazmayı, görüyorsunuz. İşte bunu yazmak yerine arkadaşlar aynı şeyi yazıyor, görüyorsunuz. Bunu yazmak yerine string'i yazıp tamamen bu şekilde parçalayabiliyoruz. Şimdi şunda bir işlem vardı. Sep parametresini bununla kullanabiliyorduk. Mesela ben şurada bunu yaptıktan sonra ne yapıyorum? Virgül diyorum. Sep parametresiyle bunların arasına herhangi bir karakter koyabiliyorduk. Şu şekilde olabiliyordu. Aynısını buna da yapabiliyoruz. Onun için bir print diyorum. Yıldız koyuyorum. Python yazıyorum. Python yazıyorum. Sonra virgül sep parametresiyle bunların arasına ya da evet nokta koyalım yine. Shift Enter dediğimde bu şekilde bunları ayırabiliyorum arkadaşlar. Yani mesela TBMM yazacağız. Print ya da şu şekilde de yani sadece buraya bu direkt bu ifadeyi yazmak zorunda değiliz. Bir değişken de yazabiliriz. Nasıl yazacağız? Mesela meclis eşittir TBMM diyorum. Sonra print fonksiyonuyla önce yıldızımızı koyuyoruz. Sonra meclis diyorum. Meclis diyorum, virgül diyorum ve sep parametresiyle aralarına nokta koyuyorum. Bu şekilde çalıştırdığımda hata verecek. Çünkü şurayı biz tırnak içinde yapmadık arkadaşlar. Tırnak içinde yapmamız lazım. Şimdi çalıştırdığımızda T nokta B nokta M nokta M ifadesini aldık arkadaşlar.
Bir de string içinde daha önce tanımladığımız değerleri kullanmak istiyorsak formatlama işlemi yapacağız arkadaşlar. Yani mesela ne diyeceğim? A eşittir 3 diyeceğim. B eşittir 4 diyeceğim. Ve print fonksiyonuyla diyeceğim ki yukarıdaki sayılar 3 ve 4'tür diyeceğim. 3'ün yerine A'yı koyacağım ama A'yı şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Buraya süslü parantez koyuyorum ve buraya da süslü parantez koyuyorum. Sonra 1 diyorum. Ve tırnaktan sonra nokta format deyip arkadaşlar bu değişkenleri yazıyorum. Yani şuraya gelecek olan sayı A. Buraya A yazıyorum. Virgül koyuyorum ve buraya gelecek olan değişken de B diyorum arkadaşlar. Buraya da B koyuyorum. Shift Enter ile çalıştırdığımda bakın şu süslü parantez boş, içi boş olan süslü parantezin içerisine 3 geldi. Şuradaki A'dan dolayı ve şuradaki süslü parantezin içerisindeki de sıradaki B geldi. Yani 4 geldi arkadaşlar. Bunu çok kullanacağız. Şuna dikkat edin. Tırnak işaretinden sonra virgül koymuyoruz. Nokta koyuyoruz arkadaşlar. Nokta format diyoruz. Bu şekilde stringleri formatlamış oluyoruz. Mesela iki sayının toplamını yapalım. Sayı 1 eşittir 21. Sayı 2 eşittir 34. Sonra sayı 3 ya da toplam diyelim. Toplam eşittir sayı 1 artı sayı 2 diyorum. Bunu da ekrana yazdıracağım. Diyeceğim ki mesela print diyorum. Sayı 1'i önce yazıyoruz. Bakın şu şekilde. Tabii önce tırnak kullanmamız lazım. Bunu yazdım. Sonra buraya artı işaretini koyuyorum. Toplama olduğu için. Sonra bir defa daha yaptım. İkinciyi yazdım. Sonra eşittir diyorum. Eşittir diyorum. Ve üçüncü ifadeyi yazdım. Sonra da nokta diyorum. Format, format, parantez içerisinde sayı 1, ilk gelen yere sayı 1, virgül, ikinci gelen yere sayı 2, üçüncü gelen yere de toplam değişkenini yazıp çalıştırdığımda ne yapacak? 21 artı 34 eşittir 55 diyecek. Bir örnek daha yapalım. Mesela sayı 1 eşittir 20 olsun. Sayı 2 eşittir 3 olsun. Ben sayı 1'i sayı 2'ye böleceğim. Bölüm eşittir sayı 1 bölü sayı 2 olsun. Ama çalıştırdığımda bölümü yazdıracağım. Print bölüm dediğimde Karşıma 6.66 gibi bir değer çıkacak. Şimdi ben ne diyeceğim? Sayı 1'in sayı 2'ye bölünmesinden bölüm 6.66'dır diyeceğim. Onun için yazıyorum. Print diyorum. Sonra tırnağı açıyorum. Süslü parantez ile süslü parantezin bölümünden elde edilen sonuç nedir? Süslü parantezdir. Tamam. Süslü parantezdir. Şimdi sonra buna nokta format diyorum. Parantez içinde sayı 1 virgül sayı 2 virgül bölüm diyorum. Bunu çalıştırdığımda hata alıyorum. Neden? Evet, şurada şunu yanlış yapmışız arkadaşlar. Şunu şu şekilde yapmamız lazım. Şimdi çalıştıralım. Yine hata aldık. Evet, şunu da şuradan yapmamamız lazım. Şimdi print, evet. Evet, şimdi olmuş olmalı arkadaşlar. 20 ile 3'ün bölümünden elde edilen sonuç 6.66. Yalnız şunu uzun yaptık arkadaşlar. Bunu kısaltabiliriz. Yani noktadan sonra eğer iki karakter istiyorsak ne yapacağız? Şuraya iki nokta üst üste nokta 2f dediğimde arkadaşlar bunu çalıştırdığımda ne yapacak? Yukarı doğru yuvarlayacak arkadaşlar. Nokta 2f dediğimde. Ya da bunu değiştirebilirim. Mesela 3 dediğimde 6.66. Hatta hiç ondalıklı sayıyı karıştırmak istemezseniz arkadaşlar buraya nokta 0f dediğinizde bu da ne yapacak? Yanlış. Yani şurada şu olacak. Bunu kapatmayı unuttuk. Evet, şunu yaptığımda arkadaşlar ne yapacak? Sonucu yukarı yuvarlayacak. 7 ifadesini verecek. Nokta F de bu şekilde kullanılabilir. Evet, bu print fonksiyonuyla söyleyeceklerimiz bu kadar. İlerleyen zamanlarda zaten zamanı gelirse print'in başka fonksiyonlarından da bahsedeceğiz. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.